Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı yanına alıp bir gece çıkıyorlar beraber. Hazreti Ebu Bekir güzel iki tane deve hazırlamış. Ya Resulallah diyor, ben sana arkadaş oldum. Bu develerden birisi senin için, birisi benim için. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bunu ancak parasını ödeme karşılığında kabul ederim. Ve buraya geliyorlar. Burada sığınıyor bu da. Bakın bir de şu var. İman etmemiş olmasına rağmen kendilerine bir tane izci, yolcu takip hazırlıyorlar. Mekke'ye götürmek için, kendilerini Mekke'ye götürecek rehber ayarlıyorlar. O da iman etmemiş daha. Ama önemli olan ne? İşini iyi yapıyor olması. Evet, işini iyi yapıyor olması. Buraya geliyorlar, buraya sığınıyorlar. Mağaraya. Daha sonra müşrikler bir grup halinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izini sürmeye başlıyorlar.
Para vermem paranı ha.
Yakalayıp öldürmek için. İzini sürüyorlar. Çok iyi bir iz sürücü. Takip ediyorlar onu. Getiriyor mağaranın ağzına kadar. Tabii ki Allah-u Teala'nın yardımı olacak.
Gel Mesut Bey, gel, gel.
Allah-u Teala'nın yardımı olacak. Bir mağaranın içerisinde gizleniyorlar.
Yok çek.
Elbisesinden
Gel, gel, gel Mesut Bey, gel, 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 gel. Geri şöyle ortalara at.
Müşrikler daha oraya kadar geliyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izini takip ederek oraya kadar geliyorlar.
Selamlar, selamlar.
Ama bakıyorlar, diyor ki burada hiçbir kişi kayboldu. O burada bir yerdedir. Ama bulamıyorlar bir türlü. Diyorlar ki bu mağaranın içerisine girmiş olması lazım. Gidip bakalım. Oradakiler hepsi birden diyor ki ya siz deli misiniz? Bak bu mağaranın önünde örümcekler ağ yapmış ne zamandan beri. Buraya kaç yıldır insan Buraya da
Hocam, afat yok bu benim. Ben bir kere yeter bana.
Al yine
Ayet-i kerime hakkında şöyle bir ayet-i kerime var. Estağfirullah. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Siz Allah'ın Resulüne, Allah'ın dinine yardım etmezseniz, إلا تنصروه, siz ona yardım etmezseniz, فقد نصره الله. Allah ona yardım eder. Mekkeli müşriklere siz yardım etmediniz, onu çıkardınız ama Allah ona yardım eder. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين. Oradan çıkarın.